Oh, Billy, baby girl,
Evet dostlar, yeni bir ülkeden, yeni bir şehirden, Portekiz'den herkese selamlar. Evet, e, biraz geciktik. Normalde Amerika'dan geldikten sonra da Türkiye'den e, birkaç video atacaktım. Ama nasip bugüneymiş. Şu anda gezmeye başladık. Gördüğünüz gibi tramvaycılar çok şekerler. E, hepsi çok şey güzel davranıyorlar turistlere, esprili davranıyorlar. E, tramvaylarla, dar sokaklarıyla, yokuşlarıyla, e, tuktuklarıyla Lizbon'dayız. Yani ne denebilir ki? Yani ilk izlenim olarak e, çok hoşumuza gitti. Bir İspanya, bir İtalya havası var. E, detay detay sizlere anlatmaya çalışacağım. Şu anda Alfama bölgesindeyiz. Alfama bölgesi yirmi sekiz numaralı tramvay işliyor. Ya da gördüğünüz gibi tuktuklara da binebilirsiniz. Ama en hesaplı yol yirmi sekiz nolu tramvayla gelmek. E, tramvay bütün turistik bölümleri, e, bölgeleri tek tek dolaşıyor. Ve şoförler de size anlatıyor işte şu anda şurada bu durakta bu şeyler var, işte kale var, şu var, bu var diye. Ondan sonra inip gezip e, tabii e, yirmi dört saatlik kartınız varsa tekrar binebiliyorsunuz. Eğer kredi kartıyla binerseniz e, tramvaylara üç nokta iki euro galiba kredi kartı alıyorlar. E, normal biletle binerseniz bir nokta sekiz ama e, biz havalanından gelirken yirmi dört saatlik kart aldık adam başı yedi buçuk euroya. Onunla yirmi dört saat boyunca her şeye biniyoruz. Havalanından da transferimizi yaptık. Şöyle deniz kenarına yukarıdan bir bakalım. Ufak ufak anlatayım. Ya şirin kafeler. Biz buraya gelirken korkmuştuk. Ee, demişlerdi ki şey, e, Google'a baktığımızda on yedi derece hava sıcaklığı gösteriyordu. Ee, onun için bir tık korkmuştuk soğuk mu olacak diye. Ama yanıyoruz. Aynı İzmir gibi sıcak yani.
Şimdi her şehrin e, bir tepe noktası var. İşte ne bileyim, mesela Floransa'ya gittiğiniz zaman e, neydi? Michelangelo Tepesi değil mi? Michelangelo Tepesi. İşte e, Macaristan'a gittiği zaman, Budapeşte'ye gittiğiniz zaman o ünlü tepe ve buranın da Alfama'sı, Alfama Tepesi. Şu anda Alfama'dayız. Ee, en üst nokta yirmi sekiz numarayla çıktık dediğim gibi. Şu anda herkesin fotoğraf çektiği o bölümdeyiz. Ee, aşağıda bir cruise gemisi görüyorsunuz. Devasa bir cruise gemisi. Ee, yani ufak ufak evler, çatılar. Ee, çok hoş bir manzarası var. Yani ilk görünüm olarak biz bayıldık. Ha buranın tarihi nedir, şey nedir hiç bakmadım, internetten okumadım da. Ee, ama bakar, anlatırız. Olmazsa bir kere daha geliriz zaten. Şimdi ilk turladığımız için biz de acemilik atıyoruz. Buradan bu kadar. Devam ediyoruz. Evet, şu anda Almada bölgesinde Santa Lucia tepesine çıktık. Manzarayı seyrettik. Ee, güzel bir manzarası vardı. Yani buradan Portekiz ayaklarınızın altında görebiliyorsunuz. Daha fazla yukarıya tırmanmak istemedik. Ee, zaten biraz ileriye kadar gidip yirmi sekiz numara oradan dönüş yapıyor. Gördüğünüz gibi çok yoğun da tuk tuk trafiği var burada. E, tuk-tuklar, işte Lizbon, e, Popoplar, e, yirmi sekiz numara hepsi bu hatta çalışıyor ve çok kalabalık dar sokaklarda. Biz bu bölgeyi gezdik, gördük. Yani manzarasına baktık. Şimdi bir sonraki durağa doğru yola çıkıyoruz. Devam edelim. Şu anda Santa Lucia tepesine, o e, terasın olduğu yerin bir alt tarafındayız. Diğer terasa geldik. Burada güzel bir park gibi bir yer var. Diğer bir fotoğraf çekilmek için yerlerden bir tanesi burası.
Oh, Billy, baby girl, onde sonha com um jardim cheio de flor. Nunca pensava, baby, mas tudo flor era bom amor. Está na Lisboa, está na
דן תודה, דן תודה. מותק, קח מעיל שלך בבקשה.
Sou assim, baby, o sentimento minha lady. Feliz, isso deixa à toa. Oia camomila, oia camomila. Sou bom pra cama que para chama ya camomila. Oia camomila, oia camomila. Sou bom pra cama que para chama ya camomila. Oh, Billy, baby girl, onde sonha com jardim cheio de flor. Mas pensava, baby, mas tua flor era boa amor. Pisa na Lisboa, pisa na
Yani bazı şeyleri anlatamıyorsun. Bu da anlatamayacağın, yaşayacağın şeylerden bir tanesi. Yani, yani bazen kelimeler kifayetsiz kalıyor. Gezip görmek lazım ya. Vallahi görmek lazım yani. Çok güzel bir teras yapmışlar. Ve şu müzikle beraber de harika oldu. Çocuklar güzel çalıyorlar. Asma bahçeleri, şey asmalar yapmışlar yukarıda. Üzüm asmaları. Hoş bir ortam var. Biz Begonvil'e İzmir'den alışığız. Fakat bir türlü yetiştiremedik şu Begonvil'i Türkiye'de. Şey, İzmir'deki bahçemizde. Burada görünce çekmek istedim.
Biraz önce <laughs> e, burada işte resim resim satan bir arkadaş vardı. Magnet satan. E, lütfen çekmeyin çekmeyin diyen arkadaş. E, baktım aralarında Rusça konuşuyorlar. Hemen daldım tabii. Bekler miyim? E, biraz muhabbet ettik. E, annesi Moldova, Moldova'da Gagavuz Türküymüş. E, onun için Türklere aşina. E, ondan sonra o da merak etti nereden olduğumu. Ben Türkiye deyince nasıl dedi, Rusça konuşuyorsun dedi. O da merak etti. Dedim işte anlattım böyle böyle Kırgızistan'da okuduk falan diye. Ondan sonra güzel bir muhabbet oldu. on beş yıldır buradaymış. Ailesiyle beraber yaşıyormuş. Moldova'dan gelmişler. Ee, hatta patrona da dedi bir tane dedi e, hediye edelim dedi. Magnet hediye edelim dedi. Nezaketle bir magnet verdi Neşe'ye. Çok hoş. Güzel insanlar. Yani boşuna Rus ırkını sevmiyoruz yani. Demin yukarıdan çektiğimiz bölüm. Evet, aşağı doğru devam ediyoruz. <laughs> Bu da güzelmiş. Gördüğünüz gibi hınca hınç insan dolu. <laughs> Çok şirin insanlar. Herkes bir mutlu, bir gülümsüyor. Bir şey var. Dalga geçme durumu var yani. Onun içinde tıkı, tıkış tıkış gidip de kafaları camdan çıkarıp, değil mi? Ondan sonra millet, herkes birbirine el sallıyor falan. Muhabbet güzel. Aa, şuradaki ağaca baksana.
İnanmıyorum.
Dehşet bir şey.
Yalnız eleştirim bu küçük yere bir tane bilgilendirme olabilir mi yani? Oo, çok güzel şeyler. Oo. Oo. İnanmıyorum.
Müthiş değil mi? Tarih.
Müthiş. Kesinlikle.
Baksana hala alttan şey geliyor.
Hala canlı.
This tree is two hundred years old.
Evet, şu anda Alfama tepesinden aşağı devam ediyoruz yürümeye. Dedik nasıl yokuş aşağı, bu sefer yürüyerek gidelim. <laughs> Kartımız var diye binelim demedik şeye. Yürüye yürüye devam ediyoruz. Ama insanlar çok hoşlar. Cidden. Herkeste bir gülümseme. Ha, bak burada da hediyelikçi varmış. <clears throat> Yedi buçuk euro bardaklar. Hamsiler. Sekiz. Yağdanlık. Aa, kelebekler çok güzelmiş. <laughs> Tramvaylar. Buradan demek ki bir tane tramvay almak lazım.
Kesinlikle ama büyük almak lazım. Şu yukarıdakilerden.
Evet.
Bir de şu baykuş çok güzel. Evet.
Bu çok büyük ama çok ağır, baksana.
Ben çantamı koyarım.
<laughs> Canım, metalden yapmışlar.
Bu çok güzel. Sarısı elinde beğendim.
Hmm.
Kırmızısını ikisi de çok güzel.
How much does it cost?
Uh, this uh, price is will be.
Ha.
Altı Biz okuyabilecek.
kırk dokuz. Yes. <laughs> I don't have glass for that reason, a little bit hard. Aha.
Yaşlanınca
Bu otuz yedi dolar şey euroymuş.
cidden beğendim. Alırsam artık dedim ki Ahmet taşıyabileceğim bir tane. Bak kedi de çok güzel.
Bunlar yirmi sekiz.
Ay, yani.
Efendim?
Fena değil. Kediler de çok tatlı.
Ha, bu da Türkiye'nin kedileri. Buranın kedisi ne olacak?
Ha yok yok. Şey değil.
Neyse, devam edelim. Aşağı doğru devam yürümeye.
Bunlara bayıldım.
<laughs> Hamsi.
Hamsi.
<laughs> Aynen.
Kaç dolar yazıyor burada?
Ha, on iki euro.
Hı?
on dokuz buçuk.
Ben bunlardan alacağım kesin. Ne yapacağım bilmiyorum ama çok güzel. Bak bunlar
Ha, şeyde yapmış, tramvay şeklinde. Adamın sana verdiği ne çeşitti?
güzel. Onda da tramvay var.
Ha.
Aşağıda bir kilise mi o?
Şato.
Şato mu?
Dedi ya şato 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 diye.
Ha, Chateaubriand. Yine dar sokaklardan yokuştan aşağı doğru. Yani yokuş çıkmak tabii ki yemez burada. Ee, şurada bir tane şato demişlerdi. O şatonun önünden gezerek aşağı doğru devam edeceğiz. Ondan sonra muhtemelen yine yirmi sekiz numaralı tramvaylardan bir tanesine biner gideriz. Yani buranın neden e, şey ünlü balık anlamadık ama her yerde balık var. Yani şey magneti, süsü, eşyaları falan. Bakın burada da şeyden yapmışlar. Örerek yapmışlar. Zannederim bundan şey olur. Ee, ütü, ütü masası olabilir. <laughs> Alırsan ütü masası yapabilirsin bunu.
Bunu sarılıp götürebilirim.
Aynen. Neyse. Tuk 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 muk tuk tuk devam ediyoruz aşağı doğru. Yalnız şunu söyleyebilirim ki biz soğuktur diye korkuyorduk. Vallahi çok güzel zamanda gelmişiz. Daha sıcakta burası gelinmezmiş.